Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Yaklaşık sekiz günlük bir ara vermiştik. E, bu aranın bugün sonuna geldik. E, bugünden itibaren, e, daha önce de olduğu gibi iki günde bir olacak şekilde analizlerimize, değerlendirmelerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Peki bu sekiz günlük süre zarfında ne oldu? Bitcoin'de nasıl gelişmeler oldu derseniz bizim zaten beklentimiz, e, burada arkadaşlar aynı yüz on bin dolarlarda olduğu gibi yatay bir seyir yapıp bulut temasını gerçekleştirdikten sonra, e, yoluna devam etmesi şeklindeydi. Şu anda da fiyata baktığımız zaman bu bulut temasının gerçekleştiğini görüyoruz. Hatta Bitcoin'in fiyatı kendisini bulutun iç noktasına atmış bulunuyor. E, bulutun iç noktası demek, e, kararsız bölge demek arkadaşlar. Bunu benden birçok kez duymuşsunuzdur. E, burada biz fiyatın yukarı aşağı dalgalanmasını bekleriz. E, burada bulutun alt noktasıyla bulutun üst noktası her zaman fiyat için hedeftir. E, Bitcoin'de bulutun alt noktası dediğimiz seviyeye baktığımız zaman şu anda yüz on bin sekiz yüz dolarlar civarını gösteriyor. Bulutun üst noktasına baktığımız zaman da yüz on altı bin dolarlar civarını gösteriyor. İşte biz fiyatın, e, burada yukarı aşağı dalgalanmasını bekleyeceğiz. E, peki ne zamana kadar bu süreç devam edecek? E, ta ki tekrardan bulutun üst noktasında kapanışlar yapana kadar arkadaşlar. E, biz tekrardan bulutun üst noktasında kapanışlar yaptığımız zaman işte o zaman beklediğimiz, e, yüz otuz yüz kırk bin dolar bacağı da Bitcoin'de gelecektir diye düşünüyorum. İşte gelecek olan bu harekette, e, tüm altcoin'ler için, e, çok daha büyük hareketlere gebe. Neden derseniz bunun en büyük sebebi şu anda Ethereum'un A T H seviyesine yakın yerlerde fiyatlanıyor olması arkadaşlar. E, birazdan bunları da değerlendireceğiz. Sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Ben, e, şu anki yaşadığımız süreci iki bin yirmi bir boğasına çok çok benzetiyorum. E, bunu genelde söylediğimde, e, insanların bazıları, e, bu duruma sinirleniyor ama e, ben dejavu olacak kadar arkadaşlar birebir aynı hareketleri görüyorum. O zamanlarda da, e, para önce Bitcoin'e aktı, sonra Ethereum'a aktı. Ardından Ethereum A T H yaptıktan sonra, e, altcoin'lere, küçük altcoin'lere biz para akışı olduğunu gördük. E, şu anda da benzer süreçlerden geçiyoruz. Hatta dominansa baktığımız zaman dominansta da çok ciddi geri çekilmeler var. Bizim zaten beklentimiz neydi? E, burada bakın çok öncesinde dominans burada altmış beşlerdeyken arkadaşlar burada bir ayı bayrağı oluşturup sonrasında bir bacak daha yapıp buluta doğru bir hareket gelmesini bekliyorduk. Şu anda baktığımız zaman hareket buluta kadar geldi ama altcoin'lerde çok ciddi hareketler yok. E, para nereye akıyor? Dominans niye düşüyor? Çünkü Ethereum yükseliyor. E, Ethereum A T H seviyesine kadar yükseldi arkadaşlar. Bakın bu sürecin bile aynısı iki bin yirmi bir boğasında birebir yaşandı. O zaman da çok iyi hatırlıyorum. E, dominans yetmiş üçlü seviyelerden geri çekilmişti. E, yetmiş üçlerden altmışlara kadar arkadaşlar e, dominans düştüğünde altcoin'lerde biz ciddi bir hareket görmedik. Para sadece Ethereum'a ak-, akmıştı. E, Ethereum ta ki E, ne zaman ki arkadaşlar A T H yaptı, A T H seviyesini kırdı. İşte biz o saatten sonra, e, altcoin'lere ciddi para akışları olduğunu gördük. E, şu anda yaşadığımız süreci de ben birebir o zamanlara, e, benzetiyorum. E, iki bin yirmi bir boğasını da yakından, e, yaşayan arkadaşlar ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklardır. E, şimdi tekrardan Bitcoin'e dönecek olursak, e, şu anda Bitcoin arkadaşlar günlükte bulut temasını gerçekleştirdi ve kendisini şu anda bulutun iç noktasına attı. E, burası, e, Bitcoin'in zikzak yapacağı kararsız bir bölge ve insanlar en çok parayı, e, böyle zamanlarda kaybediyor. Yani yatay süreçlerde, zikzaklı süreçlerde insanlar en çok, e, parayı kaybediyor diyebiliriz. O yüzden, e, bu tür zamanlarda dikkatli olmak gerekiyor. Özellikle alım yapacağınız zaman, e, piyasanın düşmesini, kırmızı olmasını bekleyin. E, satacağınız zaman da arkadaşlar piyasanın yeşil olmasını, yükselmesini bekleyin. E, çünkü dediğim gibi burası kararsız bölge. Günlükte şu anda böyle bir durum var. E, bulutun alt noktasını ve üst noktasını sizlere söyledim. İlerleyen günlerde Bitcoin tekrardan, e, bulutun üst noktasında kapanışlar yaptığı zaman, e, piyasanın tekrardan pozitife döndüğüne şahit olacağız diye düşünüyorum. E, ben şahsen arkadaşlar, e, yaşanacak olan her geri çekilmeyi kendim bir alım fırsatı olarak değerlendirmeye çalışıyorum. Ve elimden geldiğince piyasa düştükçe arkadaşlar özellikle altcoin'lerde alımlar yapmaya çalışıyorum. E, bunu da sizlere net bir şekilde söyleyeyim. Burada sizlere vermiş olduğum seviyeleri lütfen sizler de yakından takip edin. E, bu süreç belki bir hafta sürer, belki iki hafta sürer. Orayı, orayı, e, tam olarak kestiremiyoruz. E, ama dediğim gibi bulutun üst noktasında tekrardan kapanışlar yaptığımız zaman, e, o zaman arkadaşlar işte Bitcoin'de yüz otuz bin, yüz kırk bin dolar bacağı, e, ufaktan başlayacaktır diye düşünüyorum. E, şimdilik benim Bitcoin adına takip ettiklerim ve izlediklerim bu şekilde. Buradan geçelim Ethereum'a. Şimdi Ethereum, e, yeni bir A T H yaptı. E, fakat bizim görmek istediğimiz, e, daha hacimli hareketlerle A T H seviyesinin kırılması. E, şimdi daha önceki videolarda sizlere, e, dananın kuyruğunun kopacağı yerin burası olduğunu söylemiştim. Yani Ethereum'da A T H seviyesi kırıldıktan sonra arkadaşlar altcoin'lerin ekstra cesaretlendiğine şahit olacağız. Şu anda gelen bu en sonki hacimli hareketle birlikte A T H seviyesi böyle elli dolar kadar, e, bir miktar yukarı çıkmış olsa da, e, tam olarak bir yerleşme şu an için göremiyoruz. E, yani A T H seviyesi net bir şekilde kırıldığında zaten Bitcoin'de de ufaktan böyle, e, yüz otuz bin dolar bacağının da başladığını göreceğiz. İşte o zaman, e, altcoin'lerde arkadaşlar ben ciddi hareketlerin gelmeye başlayacağını düşünüyorum. Dediğim gibi böyle birkaç günlük bir süreç değil. E, belki bir hafta, belki iki hafta, belki bir ay sürecek. Belki Eylül ayının sonunda bu hareketler gerçekleşecek. Ama bana göre, e, elinde sonunda arkadaşlar bu hareketler gelecek. Şu anda Ethereum'un bulunduğu seviyede çok çok kritik bir seviye. Tam olarak A T H seviyesinin olduğu yerlerde fiyatlanıyor. E, işte burada ilerleyen günlerde, e, dört bin sekiz yüz elli dolarların üstünde bir yerleşme gördüğümüzde zaten, e, hareketlerin ekstra sertleştiğine şahit olacağız. E, o zaman da beklediğimiz hareketler gelecek.
E, Ethereum'da da dediğim gibi A T H seviyesini yakından takip edebilirsiniz. Zaten e, fiyatlar iki bin dolarlardaykenden beri e, A T H seviyesini sizlerle birlikte konuşuyoruz. E, buraların geleceğini e, sizlerle birlikte değerlendiriyoruz arkadaşlar. E, şu anda da dediğim gibi e, dananın kuyruğunun kopacağı yerlerdeyiz. Tabii şöyle bir durum da var. E, biz özellikle Bitcoin'de ve kripto paralarda A T H seviyesine geldiği zaman fiyat böyle fake atmaları çok fazla görüyoruz. Yani fake atmadan kastım ne? Böyle e, ufak hareketlerle e, bir miktar A T H gösteriyorlar. İnsanları içeriye alıyorlar. Sonrasında sert bir şekilde aşağıya fiyatı tekrardan çakıyorlar. E, longları patlatıyorlar, shortları patlatıyorlar derken e, böyle yukarı aşağı zikzaklı hareketlere çok fazla şahit oluyoruz. Daha önce hatırlarsınız bunu Bitcoin'de de birçok kez yaşadık. O yüzden şu anda da e, Ethereum A T H seviyesine çok yakın yerlerde olduğundan dolayı böyle küçük hareketlerle A T H'ı bir miktar açtırıp insanları işte A T H seviyesi kırıldı şeklinde içeriye alıp sert bir şekilde aşağıya da basabilirler. E, o yüzden böyle hareketlere de e, hazırlıklı olmak gerekiyor. E, Bitcoin üzerinden gidecek olursak bulutun içinde kaldığımız sürece arkadaşlar her zaman e, zikzaklı piyasaya hazırlıklı olmamız gerekiyor. O yüzden Ethereum'da da böyle durumlara e, lütfen hazırlıklı olun. E, benim şu anda Ethereum ve Bitcoin adına genel olarak takip ettiklerim ve izlediklerim bu şekilde. Şimdi geçelim buradan dominansa arkadaşlar. Dominansa baktığımız zaman bizim haftalıkta zaten bir buluta değme beklentimiz vardı. Özellikle şurada bir ayı bayrağı oluşturup ikinci bacakla birlikte bulut noktasına, haftalıktaki bulut noktasına fiyatın gelmesini bekliyorduk. Şu anda baktığımız zaman bu olay gerçekleşti. Fakat paranın neredeyse hepsi şu anda Ethereum'a akmış durumda. Ama bu önemli değil. Yani Ethereum'un yükselmesi de altcoin'ler için çok çok güzel bir şey arkadaşlar. Ee, dediğim gibi A T H seviyesi kırıldıktan sonra zaten altcoin'lerin ekstra cesaretlendiğine şahit olacağız. Yani şu anda buralarda bulut teması gerçekleştiğinden dolayı e, bir miktar yukarı yönlü hareketler gelebilir. Ama ilerleyen haftalarda, ilerleyen aylarda ben şahsen haftalıkta da bir e, bulut kırılımı gelmesini bekliyorum. E, ve dominanstaki düşüşün kademe kademe devam etmesini bekliyorum. Tabi burası haftalık olduğu için e, burası öyle birkaç günlük bir olayı temsil etmiyor arkadaşlar. Buradan günlüğe geçtiğimiz zaman da e, günlükte de zaten düşüşün devam ettiğini görüyoruz. E, burada bizim beklentimiz nedir? E, bir önceki dip noktalarını e, direnç yaparak düşüşün dalga dalga devam etmesini bekleyeceğiz. Şu anda bir önceki dip noktasına baktığımız zaman yaklaşık olarak yani elli dokuz altmışlar civarı olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Şu bölge, e, yeşil mumların olduğu bölge. İşte buradan gelecek olan yukarı yönlü hareketlerin, e, hareketlerde e, bu seviyelerin karşımıza direnç olarak çıkmasını bekleyeceğiz ve dalga dalga e, düşüşün devam etmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. E, dediğim gibi e, bugün gelecek olan haftalık kapanışı e, şu anda dominans e, bulutun üst noktasında gerçekleştirdiğinden dolayı e, bir miktar yukarı yönlü hareketler görebiliriz. E, burada zaten e, verdiğim seviyeleri yakından takip edeceğiz arkadaşlar.
Şimdi e, geçelim buradan Others Dominance e, dediğimiz e, gösterge arkadaşlar. Bu bildiğiniz gibi top on altcoin dışında kalan altcoin'leri temsil ediyor. İşte bizim beklediğimiz altcoin'lerdeki yukarı yönlü hareketler geldiğinde biz burada ciddi hareketlere şahit olacağız. Şimdi bizim burada takip ettiğimiz iki tane olay vardı. Bunu sizlerle birlikte uzun zamandan beri konuşuyoruz. Bir, bulutun üst noktasında kapanışlar yapması ki şu anda bulutun üst noktasında kapanışları ufaktan yaptığını görüyorsunuz arkadaşlar. İkinci şartımız da şu geriden gelen yeşil göstergemizin üstünde herhangi bir direncin kalmamasıydı. Şimdi burada gelen en sonki hareketlere baktığımız zaman bakın buradaki yeşil göstergemizin bulutun üst noktasına takıldığını görüyorsunuz arkadaşlar. İşte biz birinci şartı şu anda gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Bulutun üst noktasında kapanışlar yaparak ilerleyen günlerde bu geriden gelen yeşil göstergemiz de arkadaşlar kendisini bulutun üst noktasından kurtardığı zaman bakın burada ekstra hacimli mumlar görmeye başlayacağız. İşte o zaman da zaten muhtemelen Ethereum'da A T H seviyesi kırılmış olacak. Bitcoin'de yüz otuz bin dolar bacağı başlamış olacak ve biz altcoin'lerde o beklediğimiz hareketlerin geldiğine şahit olacağız diye düşünüyorum. Bundan dolayı da bu Others Dominance'daki bu anlattığım senaryoyu lütfen sizler de yakından takip edin. Ben zaten her gün bunu takip ediyorum arkadaşlar. Ee, ama sizlerin de bunu yakından takip etmesi kendi gelişiminiz için çok çok iyi olacaktır. Ee, işte bu olay da şu anda benim e, takip ettiğim ve izlediğim durumlar arasında. Şimdi arkadaşlar geçelim buradan tekrardan Bitcoin'e. Ee, videonun başında söylediğim gibi şu anda bulutun iç noktasında olduğumuzdan dolayı zikzaklı hareketlere hazırlıklı olmamız gerekiyor. Yani biz ertesi gün kalktığımızda bir anda Bitcoin'in on bin sekiz yüzlere gittiğini de görebiliriz. Ee, yüz on altı bin dolar seviyesini zorladığını da görebiliriz. Yani burası bulutun iç noktası olduğundan dolayı e, iki noktada hedeftir. Bir yukarı aşağı zikzaklı bir piyasa göreceğiz arkadaşlar. Ne zamana kadar? Bulutun üst noktasına tekrardan fiyatın yerleştiğini görene kadar. Bunu gördüğümüz zaman zaten piyasanın tekrardan olumluya döndüğünü göreceğiz arkadaşlar. Bununla birlikte de Ethereum'daki A T H seviyesini yakından takip edeceğiz. Yalnız A T H seviyesini gösterip insanları bir miktar içeri aldıktan sonra aşağıya doğru çakma olayını da lütfen aklınızdan çıkarmayın. Yani bu ne yazık ki e, kripto para piyasasında bu long short olayları devam ettiği sürece her zaman yaşayacağımız süreçler arkadaşlar. Ama benim şu an için e, piyasa adına genel olarak beklentilerim bu şekilde. Takip ettiğim ve izlediğim seviyeleri de sizlere detaylı bir şekilde aktardığımı düşünüyorum. E, dediğim gibi ben geri çekilmeleri kendimce arkadaşlar alım fırsatı olarak değerlendirmeye çalışıyorum. Ve piyasa düştükçe de e, kendimce alımlar yapıyorum. Sizler de lütfen kendi kişisel görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtin. Herkese bol kazançlar.